Arkadaşlar, şimdi bir önceki videonun devamı niteliğindedir bu videoda. Her neyse. Şimdi tamirciye çok yakın bir yere arabayı bırakmıştık geçen videoda biliyorsunuz. Hatta biraz önce geçtiğimiz bundan önceki videonun başlangıç konuşmasında yaptım. Şimdi dorseyi mal indireceğimiz yerde bıraktık. Tamirciye dorsesiz geldik. Bugün işlerimizi halledebiliriz diye. Ama bildiğiniz üzere sağ ön tekerlek yanıyordu az kalsın. Bu arabayı da yakabilir. Adamın da elinde iş yokmuş. Dedi ki yani çok geç oldu. Ben dedi uyumadım. Bunu dedi yarın sabahtan halledelim. Tamam abi, sıkıntı yok. Zaten bir hafta buradayız. Yani bugün ayın 28'i falan ve Perşembe günü bugün. Bir hafta sonra Perşembe günü malı indirecekler. Salı günü Noel tatili bitiyor. Yılbaşı tatili bitiyor ve beni 2 gün sonra indirecekler. Orada malı indireceğimiz yerde diğer Türk şoförler falan var başka firmalardan. Orada 15 gün, 18 gün falan yatan arkadaşlar varmış. Daha önce geldiklerinde anlatıyorlar. Umarım bizde öyle bir şey olmaz. Şimdi dorseyi ben bıraktım orada. Yiyecek, içecek her şey dorsenin içinde. Arabanın içinde de var biraz atıştırmalık bir şeyler de. Neşeli sıvı falan. Ama karın doyurucu şeyler değil tabii. Yani yolda giderken ben aparatif böyle atıştırmayı, kurabiyedir, kektir, meyvedir falan çok severim. Onlardan var yani. Yemek namına bir şey yok. Her neyse. Burada da birkaç dönerci falan gördüm haritadan baktığımda. Şimdi yemeğe gidiyorum. Yemekten gelirken çok ses var. Yemekten gelirken usta aradı. Dedi ki getir bakalım. Şimdi tamirhanesine geldik. Açtılar tekerlekleri. Bakıyorlar. İnşallah bu akşam hallolur. Bijon'un hali arkadaşlar. Bijon buradan kopmuş.
Boruyu sökünce elinde kalıyor, önünde kalıyor. Şimdi hava boşaltalım.
Dostlar yemekten dönerken usta aradı tekrar. Gel dedi bakayım, elim dedi müsait. Neyse geldik buraya. Ön tekerleği açtılar. Ön tekerlekte bir sıkıntı yok. Balatalarda bir sıkıntı yok. Şurada fren ventili dedikleri bir şey var. Ben ani fren yapınca o kitlemiş sanırım. Tekrar başıma gelirse ne yapacağımı da öğrendim. Şimdi bijonlar da takılıyor. Lastik havaları falan kontrol ediliyor. İnşallah dorsenin yanına gideceğim bu akşam diye tahmin ediyorum. Yok arkadaş, araba olmadı yani. Hala daha bekliyoruz burada. Ustalar sağ olsunlar çok uğraştılar. İki tekerleği de söktüler, taktılar falan. Ama araç fren sistem arıza ışığı hala yanıyor maalesef. Bir türlü gideremedik onu. Çünkü yolda giderken hala aynı hatayı verebilir. Bazen hala daha hissediyorum böyle kasıyor araba kendini. Bırakmıyor bir şekilde.
Nedir problem bilmiyoruz. Şimdi onların da evi barkı var adamların. Dediler yarın bakalım. Tamam dedim, yarın bir iki elektrikçi falan gelecekmiş. Elektriksel problem de olabilir diyorlar. Bakalım ona göre hareket edeceğiz artık. Dostlar 29 Aralık Cuma. Tamircinin otoparkında yattım gece. Bana dün dediler ki işte bu elektriksel bir problem. Biz bunu yapamayız. Yarın elektrikçiler gelecek. Tamam. Sabah kalktım. Ellerinde işler vardı. Onları hallettiler falan. Neyse gittim. İşte börek çörek bir şeyler aldım. Yedim geldim. Şimdi adam bana diyor ki kaç saat sonra? Diyor ki böyle git bir şey olmaz. Ya şimdi arkadaş başka bir problem olsa yürüyemezsin. Sorun değil. Ama frende problem var. Duramazsın. Büyük sorun yani. Neyse arabada araç fren sistemi arıza ışığı hala yanıyor. Bana diyor ki arkada beyin var. O beynin fişini çıkarınca araba yürüyor. Salıyor kendini. Sıkıntı yok. Ama onu takınca araba kendini kilitliyor. Yani tekerlekler çok zor dönüyor. Biliyorsunuz tekerlek yanıyordu az kalsın. Ben bu riske giremem. Neyse dorseyi takınca diyor bir şey olmaz yürü diyor. Onun da frenleri var. Biraz diyor takip mesafesi bırak diyor. Ya arkadaş fren tutmazsa ben ne yapacağım? Şimdi şirketi aradım. Oradan haber bekliyorum. Ne yapacağımıza karar vereceğiz. Arkadaşlar tamirciden çıkıyorum şu an. Şimdilik bir problem yok arabada. Yani frenler tutuyor. Arıza lambası söndü. Ve bunun için herhangi bir işlem yapılmadı. Kendi kendine mi geçti bilmiyorum. Arkadaki jackları söktük çıkardık falan. Neyse şirkete söyledim ben bunu. Şirkette bana yürü bir şey olmaz dedi. Bunu da burada kanıt olsun diye çekiyorum. Ne olur ne olmaz. Yani İtalya'ya gidene kadar herhangi bir şey olursa frenlerde problem vardır. Bana bir şey olursa buradan herhalde her şey ortaya çıksın yani. Dostlar bayağı oldu. 50 kilometre yol geldim. Arabada bir problem yok. Daha sonra daha önce bahsetmiştim size. Mertcan, İzmir'den benim arkadaşım. Aldılar beni sevgili eşiyle birlikte. Biraz gezdik. Çocukları var Beste, Küçük Prenses. Ona yılbaşı hediyesi falan beğendik. Bir şeyler yaptık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Bundan da size bahsetmek istedim. Yarın tekrar arabaya döneceğim. Ondan sonra işte arabanın etrafında zaten çok merkezi bir yerde. Birazcık Frankfurt'u falan gezerim. Onlardan da bahsetmeyi düşünüyorum. İyi ikiliymiş orası ya.
Tamam. 4 alacağız şimdi.
Bir dakika.
2'ymiş 4 al.
Olsun. Bir dakika buradan şimdi ben en yükseğinden dikmek istiyorum buraya.
Yapamıyorsun herhalde.
Onu yapamıyor mu?
Bilmem. Aşağı doğru indir bakayım şöyle yuvarlak.
Dur bakayım bir dakika. En son manager üstte. Yo ben sende ama.
Ha.
Tamam.
Doğru. Doğru. Doğru çünkü şey.
Arkadaşımız bizim içimizden geçti. Sağ olsun. Görüyorsunuz Player 3. İlk önce ben iflas ettim. Sonra Mertcan'ı aldı, savurdu. Uçan tekmesinden dönen sırtına. <laughs> En sonda daha da doymadı.
Daha da doymadı.
<laughs> Bizi evden atmaya kalktı. <laughs> Neyse böyle zor ikna ettik. Dedik bu gece bari yatalım uyuyalım. <laughs> Yarın dedik yaparız bir şeyler. Limburg'dayız arkadaşlar. Arkadaşlarımla geziyorum. Mert ve sevgili eşi Özge. Buralar güzel. Şu anda çok dar sokaklardayız. Şimdi kamerayı değiştireceğim. Size de burayı birazcık gezdireceğim. Bitişik nizam, hep böyle evler, sanki bir tane ev vardı yıkılacakmış gibiydi, böyle çok yamuk duruyordu. Orada çekim yapmayı unuttum ben size. Bir daha geçersem oradan göstereceğim. Böyle. Mesela şunlar da öyle. Kamerada çok belli olmuyor olabilir çünkü çok dar bir sokak. Geniş açıdan alamıyorum. Ama Limburg gerçekten güzel, böyle sakin, huzurlu bir yer. Burası da çarşı pazar gibi bir yeri sanırım. Burası bir balıkçı arkadaşlar. Şu gördüğünüz sarı bina da şöyle göstereyim. Tarihi yazıyor burada. 1292. Burası Limburg'un ilk balık pazarıymış. Şöyle söyleyeyim. Burada 1985 yazıyor. Büyük ihtimalle restorasyon tarihi. Yani burası sanki şey gibi. Gezenler bilir, böyle eski Ankara tarihi evleri vardır. Burası da Limburg'un eski tarihi evleri. Ama çok şirin, gerçekten çok güzel. Dar sokaklar, bitişik nizam, çatılar falan, böyle mimarisi çok harika bir yer. Gayet turistik. Burada daha önce bahsetmiştim sanırım. Her yörenin kendine ait birası var. Almanya'da her yöre kendine ait birası meşhur. Burası da mesela bir evin altındaki bir mahzen. Şöyle göstereyim. Ben baktım daha önce, aşağısı biraz dağınık gibi ama yani daha güzel bir yer bulursam aşağıda izin alıp çekmek istiyorum. Arkadaşlar burası St. George Kilisesi. İçeriye bir girdim çıktım. Sağ tarafta böyle güzel bir heykel gibi bir şeyler vardı, böyle canlandırma gibi. Orayı çekmek istiyorum. O yüzden dışarı çıktım sizin için. Daha güzel bir çekim olsun diye. İçeride işte turistler de var. Bahsettiğim yer burası. Şöyle bir bakalım neler varmış.
Sanki burası böyle arboretum gibi, canlı gibi. Şöyle size göstermek istiyorum. Fotoğraf çekenleri de çok şey yapmadan, engellemeden. Şurada bir şeyler yapıyorlar. Para atıyorlar buraya. Ama özelliğini bilmiyorum. Bizdeki gibi dilek parası falan mı acaba? Balıklar falan da var. Adamlar ibadethanesinde yaşam var. Başka neler varmış? Şurada da bir şeyler var. Şöyle bakalım. Vallahi dışarıdan göründüğü kadar içerisi de güzel arkadaşlar. Çok sesli konuşamıyorum. Çünkü burada ibadet eden insanlar da var. Aynı anda turistlere de açık. Bir de şöyle ortaya geçeyim. Oradan bir çekim yapayım size. Şu arkadaşları rahatsız etmeden. Şu karşıya da gidelim. Oo, bu ahşap zannettim ama ahşap değil arkadaşlar. Bu bir taş. Oymadan yapılmış ve bence çok güzel bir sanat eseri olmuş. Ne yazıyor? Şurada bir Garapmal yazıyor ama buranın tabi çevirisini yapamayacağım size. Şurayı tekrar göstereyim. Mum yakıyor insanlar. Burası bu kadar. Almanya'nın çoğu yeri metropoller hariç tabii ki yani şehir merkezleri. Huzur arkadaşlar. Burası Limburg. Kaleyi gördünüz. Biraz önce oradan aşağıya indik. İnsanlar burada bisiklete biniyor. Yani tamam bizde de var ama şimdi bizim insanımızla kıyasladığım zaman biraz önce arkadaşlarımla onu konuşuyorduk mesela. Adam 85 yaşında bastonla zor yürüyor. Ama buradakiler bisiklete biniyor. Kendilerine bakıyorlar yani. Burası mesela şu an çok ıslak yerler ama yukarılarda öyle bir şey yoktu. Yağmur yüzünden değil. Bu nehir taşmış. Buralar falan hepsi olmuş. Ama hani bir günlük bir meseleymiş sanırım bu. Anında tekrar ait olduğu yere geri dönmüş yani.
Şurada ileride bir değirmen var. Oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burada da bir tane bilgilendirici bir şey koymuşlar. Musallah taşı gibi duruyor burada.
Altında 1755'te genelliği.
Şurada en üstte 1344'te su en üst seviyedeymiş. Yani bu suyun seviyesini gösteren bir bilgilendirme taşı. Sonra tekrar buraya doğru, yani günümüze gelene kadar su birazcık çekilmiş. Ama arada sırada taşkınlar oluyormuş tabii ki. Şöyle göstereyim yukarıları. Bu arada biraz önce şurada ağaçların arkasında gördüğünüz şeye ben kale dedim. Orası kilise arkadaşlar. Kale değil. Kendimi düzelteyim. Beni de arkadaşlarım düzeltti zaten. Fark etmemiştim ben. Burada hayvanlar böyle çok şiddet middet görmediği için arkadaşlar insana çok yakın. Elimde mesela bir parça yiyecek bir şey olsa gelip elimden yiyormuş yani bunlar. Şu an yanımda yok. O yüzden besleyemiyorum bunları. Bir de şöyle bir şey duymuştum. Burada böyle hayvan beslemek falan filan böyle şeymiş. Yasakmış. Yani hayvanları zehirleyeceğini düşünebiliyorlar. Ayrıca ve hayvanın metabolizmasını, yani kimyasını bozuyorsun falan diye, aklıma gelmedi orada daha doğru bir kelime. Hani avlanma yeteneğini köreltiyorsun falan diye kedi köpek bilmem ne falan beslemek, böyle kazmaz falan beslemek çoğu yerde yasak. Bak ben gidiyorum, peşimden geliyor bak. Gel gel gezelim biraz gel. Burada da böyle bir restoran var. İşte İzmir'de eskiden Kordon'da vardı. Ve artık daha turistik yerlerde var. Foça'da var, Çeşme'de var falan. Biniyorsun, bunlar gezdiriyor seni. Yemek yiyorsun falan. Bu hala benimle beraber. Bakalım buraya gideyim, gelecek mi? Şu an beni görmüyor. Bak bu geldi. Merhaba. Seni sevsem kızar mısın ya? Gel bakalım gel. Bak. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Geleyim bakayım biraz şöyle gel. Bak kaçmıyor ya hayvan. Bana bak, elime bir şey yapma, tamam mı? Neyse, daha fazla yaklaşmayayım. Trendeyim arkadaşlar. Şu anda Frankfurt merkeze gidiyorum. Frankfurt merkez tren istasyonuna 1 kilometre uzaklıkta arabam. Oraya gideceğim. Biraz yoruldum bugün. Giderim arabada birazcık otururum falan. Ondan sonra yatıp uyumayı düşünüyorum. Gerçi saat erken biraz ama biraz önce kontrolör geldi. Biletimi falan sordu. Neyse gösterdim biletimi. Bir sıkıntı yok şu an. Sağ olsun arkadaşlarımla bayağı gezdik bugün. Çok iyi ağırladılar beni. Buradan tekrar onlara teşekkür ediyorum. Çünkü bir teşekkür etme fırsatı bulamadım. Trene son anda yetiştim. Böyle kapıları çıktı, içeri atladım. Atladıktan sonra hemen gidecek diye bekliyordum ama 5 dakika falan bekledi yani, yürümedi tren.
Şu anda Frankfurt garındayız arkadaşlar. Çok büyük. Neyse birazdan arabaya geçeceğim. Ama şimdi yarın pazar, bir de yılbaşı, pazartesi de kapalı olabilir her yer. Marketler falan. Arabada da ekmeğim kısıtlı. Biraz böyle yiyecek içecek bir şey, 1-2 günlük stok yapayım. Var gerçi de bir ekmek alsam yeterli. Ondan sonra tekrar arabaya devam. Günaydın arkadaşlar. Gerçi burada da artık öğlen oldu da. Şu an malı indireceğim yerdeyim. Arkamı görüyorsunuz. Böyle bir sürü tır var. Hepsi Türk arkadaşlar. Şöyle benim arabanın olduğu yeri de göstereyim size arkamdan. Sarı sarı görünüyor zaten. İki kişiyiz burada. Bunun bir sıra arkasında da var. Neredeyse full burası. Burası Frankfurt'un fuar alanıymış. Bundan önceki videoda yorum yapan arkadaşlar söylemişti bana da fuar alanına gitmişsin diye. Daha önce gelenler de varmış buraya. Şimdi bugün 31 Aralık Pazar. Bugün yılbaşı. Yani benim malım Perşembe günü inecek. Daha 3-4 gün buralardayım. Neyse bir kahvaltı yaptık arkadaşlarla, şoför arkadaşlarla. Kalktığımda zaten onlar hazırlamışlardı. Ben de katıldım onlara. Dün akşam geldim zaten çok yorgundum. Arkadaşlarım bayağı gezdirdi beni, yorulmuştuk. Yattım uyudum. Bu akşam da bilmiyorum, biraz hava yağmurlu. Umarım fazla bastırmaz. Bir dışarıya çıkmayı planlıyorum. Bir de geçenlerde burada Frankfurt hakkında bir şey okudum. Yani Instagram'da paylaşmışlar. Almanya'nın en fazla kriminal şehri Berlin'le yarışıyor. Bir sene Berlin oluyor, bir sene Frankfurt oluyormuş. Bu sene Frankfurt'taymış. Neyse burada bir iki arkadaşım falan da söyledi. Dikkat et hani burada tehlikeli yerler falan var diye. Bugün de tam yılbaşı. Ya bilmiyorum, bakacağım artık yani nerede eğlence yeri var, nerede böyle daha güzel eğlenebilirim. Ona göre akşam bir dışarı çıkmayı planlıyorum. Herkese merhaba tekrar arkadaşlar. Biliyorsunuz Frankfurt'ta fuar alanındayız. Şu anda şoför restoranı kurduk. Şimdi bundan önceki videoda biliyorsunuz çok problemler yaşamıştık. Bu işin hep böyle aksiliklerinden falan bahsetmiştim. Ama şöyle ortamlar da kurabiliyorsunuz. Burada işte Çetin Kaptan, Selami abi, Fatih Kaptan, Yusuf Kaptan. Oturduk burada neşeli sıvı tüketiyoruz. Neyse bu işin bu güzellikleri de var. Bunlardan da bahsetmek istedim size. Böyle hiç tanımadığınız insanlarla güzel dostluklar kuruyorsunuz. Oturuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz falan. O zaman hadi afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ olun.
Eyvallah. Sağlığınıza.
Ben eti çevirdim, beni göster.
Tamam. <laughs> Selam abi de etlerle uğraşıyor şurada. Etlerimizi çeviriyor sağ olsun. Bugünkü aşçımız Selami abi. Herkese afiyet olsun. 2 Aralık Salı arkadaşlar. Yağmurlu bir Frankfurt sabahından herkese günaydın. Sabah bir kalktım. Şimdi burada park etmiş arabaların çoğu yok. Çünkü şöyle arkamdan göstereyim. Arkamda görüyorsunuz turuncu bir tır var. Arkası dolu zaten. Ya da bu tarafta da var. Arkada hep böyle mal boşaltma işlemleri falan başlamış. Benim şimdi boşaltma termin saatim Salı günü, Perşembe günü saat 9'da. Ama Belli olmaz, belki daha erken de boşaltabilirler. Çünkü burası fuar alanı ve burada bir fuar kurulacakmış. Halı kilim fuarı sanırım. Herkes öyle söylüyor. Biz bu fuar için standları getirdik. Belki de benim arabamda halılar vardır. Bilmiyorum yani ne getirdiğimi. Açılınca ben de göreceğim. Herkes bekliyor. Şimdi benim müşterim eğer bu malı kim gönderdiyse buraya erken gelirse erken indirme ihtimalleri de var. Diyorum ya her zaman böyle zamanı kullanmak çok önemli, değerli falan. Mesela benim yanımda Çetin abi var. Çetin Kaptan. SV'ye biniyor. O buraya ilk gelmiş. Bugün boşaltacak. Benim bir gün burada hani bulamamıştım burayı, böyle başka böyle otopark gibi bir yere park etmiştim. Sadece gece değil sabahında geldim buraya. Burada 40 tane araba vardı. Ona göre termin saati veriyorlar galiba. Sadece bir gün geç kalmam beni 2 gün ileriye attı mesela termin saati olarak. Bugün biraz yağmurlu zaten. Ama gezmek de istiyorum. Nasıl olur bilmiyorum işte, giyerim yağmurluğumu. Arabanın içini falan birazcık toplamam lazım. Çok dağıldım gene. Ondan sonra Main Nehri kenarına falan gitmek istiyorum. Burada bir katedral var. Orayı görmek istiyorum. Bakacağım. Bugün Frankfurt gezisi yapacağız. Frankfurt gezisine geçmeden önce arkadaşlar, video çok uzun olmaması adına tekrar bu videoyu burada bitiriyorum. Bu videoda da işte tamirciler, işte Limburg'u falan gezdik. Arkadaşlarımla falan yedik içtik gezdik birazcık. Neyse, bu videoyu burada bitiriyorum. Frankfurt için bu 2 günlük gezimde nereleri gezebilirsem bilmiyorum. Kısa bir Frankfurt gezisi olarak bir bölüm yayınlamayı düşünüyorum. İzlediğiniz için herkese teşekkürler. Frankfurt videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese eyvallah. İyi yıllar tekrar.